Master Fish Oil.
Hülya bir oda için gecelik 3700 lira ödüyor. Fena sayılmaz. Ebru aynı oda için 2750 lira ödüyor. Nasıl mı? Trivago dünya çapındaki yüzlerce rezervasyon sitesinden fiyatları karşılaştırır. Bu sayede oteliniz için daha iyi fırsatı bulursunuz. Otel mi? Trivago.
Türkiye'nin ilk ve tek zengin omega 3 içerikli sürülebilir yağı Besel, bitkisel yağlardan gelen lezzeti ve yumuşak kıvamı buluşturuyor. Sevdiklerinizle her anı keyifle ve lezzetle geçirmenin tadı bir başka. Kalbe iyi gelen anları doya doya yaşamanız için Besel yanınızda.
Onun zamansız bir ikon olduğunu söylemeliyim.
Bence tüm zamanların en iyisi. Efsane.
O gerçek bir ikon. Instant Razor kapatıcı. Kusursuz bir performans. Tabii ki Maybelline New York'tan.
Bazen Doritos hiç bitmesin istersin ya. Doritos şimdi %20 daha fazla. Sen doya doya paylaş diye. Yoğun baharatı ve efsane çıtırtısıyla Doritos. Lezzet deyince dibine kadar.
Yeni geliştirilen Fast Care sistemiyle sıvıyı hızla emer, homojen dağıtır ve hızla kurur. Dış yüzeyi doğal oksijen kaynağı şeker kamışından elde edilen biyopolimerler içeriyor. Taze havayı içeri alarak bebek cildine nefes aldırıyor. Sleepy Bio Natural ve Sleepy Ekolojik. Türkiye'nin bir numarası Sleepy'den dünyada ilk petek.
Oy şefim. Ülker çikolatalı gofret efendim. Yengeme de verin.
Ülker çikolatalı gofret sevmeyen yoktu. Olsa olsa bilmeyen vardır.
Mucizelere inanır mısınız? 50 yıldır anne sütü mucizesini araştırıyoruz. Anne sütünden sonra prebiyotik içeren Aptamil Çocuk Devam Sütü, içeriğindeki D vitaminiyle bebeğinizin bağışıklık sistemini destekler. Aptamil, sizin hikayeniz bizim uzmanlığımız.
Arkadaşlar, başka notu olan yoksa yavaştan bitirebiliriz. Meltem, bir de rapora bakmamız lazım.
İnternet... Dondu galiba.
Ülkersiz bir an düşünülemezdi.
Meltem Hanım.
Annelerin bir numaralı tercihi Aptamil, şimdi yeni paketinde.
Hayat iyi bir yemeği hak eder. İyi bir haber mi aldın? Şimdi üstüne iyi bir yemek. Bugün modun yüksek. Hadi iyi bir yemek. Bugün modun düşük. Hadi iyi bir yemek. Hayatta yeni bir sayfa açtın. İyi bir yemek. Ya da sadece açtın. Oh, çok iyi bir yemek. Kocaman tabakları, enfes lezzetleri, güler yüzlü hizmeti ve keyifli atmosferiyle iyi yemek arayanların adresi.
Tavuk dünyası iyi yemek.
Araya mesafeler girse de bizi yakınlaştıran lezzet hep aynı. Eti Burçak bisküvisi çikolataya kucak açtı. Bir Eti Burçak efsanesi böyle doğdu. Eti Burçak sütlü çikolatalı.
Philips sunar. Taptaze çekirdeklerden çekilen kahveniz tek tuşla hazır. Yeni Philips Latte Go 5500. İyi bir kahvenin arkasında mutlaka Philips vardır.
Yeni Cif Ultra'yla yağ lekelerini son sürat sökersin. Hızını alamazsın. Bir fıs ocağa, bir fıs da mangala sıkarsın. Hızın ve gücün ultra hali yeni Cif Ultra.